Keratit gibi oküler enfeksiyonlar görme kaybına, hatta körlüğe yol açabilen önemli bir küresel sağlık sorunudur. Geleneksel topikal antibiyotik tedavileri düşük biyoyararlanım, oküler yüzeyde kısa kalma süresi ve sık doz ihtiyacı nedeniyle sınırlı etkiye sahiptir. Ayrıca biyofilm oluşumu direnç gelişimini daha da arttırır. Bu sorunları aşmak için akıllı bir teranostik kontak lens geliştirdik. Bu lensler pH'a duyarlı biyouyumlu boya ve moksifloksasin yüklü selüloz nanofiberler içerir. Enfeksiyon sırasında renk değiştirerek gerçek zamanlı tanı sağlar ve ilacı kontrollü şekilde salarak hedefe yönelik tedavi sunar. Aynı zamanda biyofilm oluşumunu da önler. Biyouyumlu reaktiflerle üretilen bu lenslerin sitotoksik olmadığı kanıtlanmıştır. Sonuç olarak bu yenilikçi cihaz tanı ve tedaviyi tek bir akıllı platformda birleştirir. Bu yenilikçi sistem preklinik düzeyde başarıyla geliştirilmiştir.